Instagram'da da çok tatlı serilerin var Reels olarak. Onları gördüm. Gerçekten sesin çok güzel. <chuckles> Aşırı beğendim.
Teşekkür ederim.
Müzikal hayalin var mı?
Kesinlikle var.
Olması lazım bence zaten.
Yani okulda bizim hocamız Sitare Bilge çok beni teşvik etti bu konuda.
Hı hı.
Ben bir dönem şarkı söyleyerek de para kazanmıştım. Hatta onun sayesinde hocamın önerdiği bir yerde.
A! Hı hı.
O seriden haberleri var mı bilmiyorum <laughs> ekibin. Ya ben böyle çok hani profilimden biraz gizliyorum.
Umarım vardır. <chuckles>
Sadece Reels kısmına görünüyor onlar.
Evet.
<laughs> Sadece merak edenler görsün diye birazcık paylaşmaktan aslında çekinerek başladığım bir işti.
Ya.
Hatta ben onu şey yapıyordum. Bir kış işte İzmir'deyken vakit geçirmek için böyle hikayeleri atıyordum önce küçük parçalar halinde.
Hı hı.
Bir şarkının İngilizcesine bakmaktan üşenenler diye.
Hı hı.
Ve o şarkıyı önce anlatıyordum ne anlattığını, sonra şarkıdan böyle nakarat kısmını söylüyordum. Sonra beni Yasemin Conka aradı.
Hı hı.
Yasemin ablaya buradan selamlar. Bir gün ansızın beni aradı ve ben de sandım ki yani Deniz adım ve böyle bir sürü Deniz oluyor insanların hayatında.
Evet.
Çok <laughs> nadir bir isim değil.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah, herhalde yanlış aradı dedim. Açtım, Yasemin ablacığım nasılsın? İyi Deniz'cim dedi. Beni yanlışlıkla mı aradın dedim. Hayır dedi, yanlışlıkla aramadım. Ben senin serini takip ediyorum. Onu mutlaka Reels'e atacaksın.
Ya.
Evet ve beni böyle teşvik etti ve birazcık böyle kötü bir dönemimdeydi. Ve onun öyle araması beni aşırı mutlu etti ve böyle şarkı söyleme konusundaki çekincelerimi, bunu paylaşmayla ilgili çekincelerimi, acaba saçmalıyor muyum dediğim o videoları bana böyle bir teşvikte bulundu yani.
Ay, ne güzel bir şeye vesile olmuş ya. Çok tatlı.
Evet, çok çok tatlı bir insandır kendisi de.
Bayağıdır da atmıyorsun. Devam et bence.
Evet, <laughs> bayağıdır atmıyorum.
<laughs> Devam et.
Hatta bazılarını da sildim.
<chuckles> Evet, yarımdan başlıyor çünkü.
<laughs> Sonra...
1. serisini göremedim.
Evet. <laughs> Öyle biraz öyle bir hikayesi var onun da.
<laughs> Evet, çok güzel.
Sağ olsun.
<chuckles>